Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Hamza. Bugün sizler birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Bugün görevlerimizi yapacağız. Çok görevim yok aslında. Hemen şöyle çift çift ve bir de görevim var. Hemen onu yapalım. Yapalım. Yıldız gücüm de var. Maxlamıştım.
Tough as nails, hard as a rock.
Şöyle ortaya gidelim.
I'm a cool cat. Watch it, nerd!
Eyvah eyvah. Tamam, güzel. Şöyle dalalım şunlara bir. Bir güzel dalalım. Bir kişiyi aldık, tamam, iki yükü. Şöyle tekrar dalmaya gidiyorum.
I'm a cool cat.
Bo var Mortis'in. Oy kaçtı.
You made a big mistake.
Tareti kırayım ben. Ya da kırmayayım, pardon. Hayır, öldüm ya. Neyse, en azından bizim adam var da. İşte. Abi ya. Bibi değiştireyim o zaman.
Tough as nails, hard as a rock.
Ne alsam? Bir bir oynayayım, beş yüz yapayım. Sezon bitecek ya, Kupa Ligi. Bunu beş yüze çıkarayım, dört kupa lazım. İkinci olursak da yeter. Birinci de olabilir.
Biosphere.
Hayır.
Be more annoying?
Ya abi ne yapıyorum ya? Ölme ha, güzel.
What a fascinating
Doğmamı beklemedim arkadaşlar. Durdurdum. Şöyle ölsem ya. Şurada da adam. Hani
Call me honey.
Seki al onu. Seki ne yaptın ya? Eyvah. Lan burada da mı vardı adam? Atlayacaktın ha. Oo aldı lan. Ölme Seki. Rico iyi oynuyor. Yeniden doğdum arkadaşlar.
Eyvah, adamlar dört olmuş. Helal lan.
Oo.
Atlayacak.
Hayır, olsun, Seki aldı onları. on yük yaptı lan adam. Issız herhalde hiç sevmediğim harita ya. Kutu yok, bir şey yok. Alırsın o Seki. Seki helalsin be. Evet arkadaşlar, ikinci maçımıza geçtik. Şimdi de Penny'yi beş yüz yapmak istiyorum. Tavşan Penny var bende. Tamam, öldün sen. Ha, aynen, şimdi öldün. Git Beşiktaş. Ana. Ölüyordum mu? Beşiktaş yapacağım. Ulti atacaksın değil mi sen? Hadi öl. Bak arkadaşı da oldu ya. Şunu patlatayım mı? Patlatamam. Çünkü kaçtı. Arka arkaya durmayın. Bak. Bir tane daha taret koydum şuraya. Ye sen bunu da, işte bu. Üç yük yaptık. Ne oluyor? Helal, atla onun üstüne. Keko ya, ne yaptın Keko? Keko. King Hüseyin. Bana dalma, bana dalma. Oy, bu taraftan da Gale. Oo, dayanırım ben. Aga öldük ya. Al o Gale'ı. Alamadın değil mi?
Lan kaçsana abi.
Abi ya. Hadi be. Sıfır. Tekrar bir maç daha girelim. Bir diğer maçımıza daha girdik. Oy, atlıyorsun. Bu da atladı. Bul vardı orada ama. Burada takım arkadaşın da var değil mi? Beni oraya getirttiremezsin. Çünkü orada takım arkadaşın... Aa, yokmuş. Ölmüş. Demek ki şey öldürmüş. Bana gelme. Hadi lan. Öldürürsen helal bana.
Helal.
Hayır. Ama ilk ben öldürdüm değil mi onu? O beni öldürmüş.
Şey de alacağız. Büyük kutuyu. Bir maç daha girelim. Öbür maçımızda da girdik. Bir şey daha var. Ama ben seni alırım. Bak dört yüz kupadan aşağı düştük ya arkadaşlar. Eyvah eyvah eyvah. Kolay diyecektim. Jesse öldürdü. Ama bunlar bot sayılır yani. Birinci olursak beş yüz oluyor. Değil mi? Aynen beş yüz oluyor. Ve sonra başka bir karakter dört yüz ise onu da şey yapacağım. Şöyle patlasın. Abi. Abi nasıl alabiliyor sıfırlık Jesse ya? Bu da bot mudur arkadaş? Hadi doğayım bir türlü. on üç on beş saniye veriyor bir de. Ne şey yedi. Tamam. El Primo nerede? Hayır. El Primo burada. Patlattım. Ya vursana ya. Harbiden bot bunlar ya. Koy tareti oraya. Ha. Bak ben alacağım onları bekle. Ben de bir alamadım arkadaş ya. Ne biçim bot ama cidden botsunuz ya. Şöyle alacağım ya işte. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Yarınki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.